YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hava çok sıcak abi ya. Yeni uzun süredir C S G O videosu atmıyorum biliyorum. Ee, yeni bir C S G O videosuyla karşınızdayım. Rekabetçiye yeni bir şey gelmiş. Seçkin rekabetçi diye. Onu deneyeceğim. Yani iki bir yer girdim. Güzel, hoş hasar kaydını falan veriyor. Ben de oynadığım maçlarda güzelleş kill alamadığım için bu seferlik sizin için bir seçkin rekabetçi kısmı gireyim dedim. Yeni çıkanı gireyim dedim. En azından hasar kaydımı gösteririm size. Kaç hasar vermişim filan. üç saniye oraya bakmayınca gidiyor mu orada? Oo, buraya geliyormuş adamlar. Şu an farkına vardım gençler.
Welcome to Premiere Mode. Voting's about to begin.
Bu bir şey dedi.
Waiting for opponent.
Rakibin niye seçmesi bekleniyor amına koyayım? Sizin için bir dust dust bir dust atılır. Ansinet nere amına koyayım? Bilmiyorum ki o haritayı ben. Abi güzel maç çıkarmam lazım benim, kusura bakmayın.
Five seconds remaining.
Heh, çok şükür geldiler, benim haritaya geldiler.
Waiting for opponent.
Nice diyeyim. Dust iki.
What?
I love you.
Okay.
Sarıyı mutlamışlar.
One map.
Abi Nuke ne ya? Nuke bilmiyorum ki, girmedim hiç. Overpass gerek en azından amına koyayım.
Please no nuke. No, no, no. Please no nuke.
No nuke, no nuke.
No overpass.
No nuke.
No overpass.
I will
No
Please.
shit in your face.
overpass.
Please, please ban nuke.
Take nuke.
Overpass hiç oynamadım ama.
Five seconds remaining.
Nuke nice map. Nuke nice map. Overpass bad map.
Overpass has been selected.
Oh shit. Ne oluyor lan? <laughs> Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Ben ölem gel gel gümüle gel. Gençler şimdi bakın bak bir kişi öldü bak, gördün mü?
If flashes on B, flashes on B.
Bir kişiyi aldım.
It's B. It's B.
Ananı sik.
It's B, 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 B,
Yeah, it's B, it's B. All
Ya ya ya
B.
B.
ya ya ya. Beyler çok iyi bir takıma geldik. E gene şansınız yok. Yapacak bir şey yok. Bir elde Avrupa satmış oluruz. Burası leş gibi ter kokuyor. Kanka kalk kurban olayım. Leş gibi ter kokuyorsun. Allah belanı vermesin ya. Ne oluyor lan? Oğlum pis ki kokuyorsunuz. Kalkın gidin ya. Hı. Yani dellendim amına koyayım. YouTube'a video gelmiyor. AdSense yanmıyor. Bu hırsın amına koyayım yüz doksan üç ne ya? Adam bu anı mı beklemiş? Ne yapmış amına koyayım anlamadım ki. Orospu çocuğu bu anı beklemiş, çıldıracağım.
Geldiler geldiler. Ey ey ey.
Uh, B.
Oh shit shit. <laughs> U S B ile ne koydum lan? Beyler oyundan çıksın o. Onu alın. Hadi abisi. Hadi abisi onu alın. Rush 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 rush. Keleşi şey yapacaktım da. Beyler görüyorsunuz görüyorsunuz. Abiniz işte yani ben sizin maksat maksadım sizin yüzünüz şey olmasın. Teslim olamam gerçekten. Bakın gene amına koyacağım bak gene gene aynı takıma denk geldik bak. Yine teslim oluyorlar.
Senin mideni sikeyim. Bir kilogramı nasıl yedin?
Hayır. Lütfen. Please F four, F three. Please. F two.
We want to kick you so we can give up.
You, I'm near one kick.
We are four. We want to give up.
Shit. What the fuck? Ne mi orospu?
There are people.
Ya amına koyduğumun çocuğu.
So if you want, won't surrender, we have to kick
Evet. Bak anasını sikeceğim en son bunu bu şekilde atacağım. Samimiyetimle söylüyorum. Bakın en son bak anasını sikeceğim bu C S G O'nu. Orospu, orospu çocuklarını bu şekilde atacağım. Bak yemin ediyorum bu şekilde atacağım. Bro. Bro B. Rush and the A.
B.
Mid, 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 mid.
B B B B. Nere amına koyayım?
Hello team.
Four mid.
Hi team. Rush rush rush. No problem. Rush rush team. Don't rush, don't rush.
Y, Low, low.
Don't rush, don't rush. Birini aldım ben. Bomb down, no problem, no problem. Bak birini öldürecek o, göze koymuş o. Bizim orospu nasıl kovalıyor ama. Beyler görüyorsunuz yüz hasarı nasıl direkt koydum böyle. Rush A A.
Poland?
Jest Pol Polska.
Siema.
Elo mord.
Siema.
Jak ocenisz Paruwa.
A?
O kurwa, zjebałem.
No shit.
Jeden A jest chyba.
Widzę.
What the fuck? What the fuck? Oh no. Ne oluyor beyler? Siktir beyler, ne oluyor?
Nie.
Co? Jaka burza?
İyi güzel.
To Poseidon tylko. Na dół.
U mnie jednak to mocna.
Yy, jaka była
Allah'ım güzel bir maç çıkarıyorum.
No to od kolegi to burza, bo ci piorun szczeli.
Sen büyüksün yüce Rabbim. Siktir be gelmişler. B B B.
Nic się nie stanie, spoko.
Zara bomba pierdol.
No zobaczymy, jak piorun pierdolnie.
To sześć koła za kompa będzie w plecy. O kurwa.
Abi ciddi misin sen ya? Ne vurdum ben o adama şimdi?
Go A.
Jeden po headzie.
Up.
Ty ślepy jesteś, tam ci chłop przebiegł.
What the fuck? Oh, no. No, what the fuck? Two and a mermi. Mermi ne demek? Anasını siktiğimin çocuğu. Hacker hacker. What the fuck? Hepsini sıktım amına koyayım. Ne yaptım lan bana az önce öyle? Team team. Amına koyayım, adamlar bombayla öldürdü. Helal olsun. Helal olsun abi, yani rezil ettim. beş kişiye daldım lan, beş kişiye. beş kişiye daldım abi. Yani helal olsun. Helal olsun. dört yüz otuz hasar. iki yüz seksen lan o. iki yüz mü vurmuşum? Beyler iki kişi öldürecek şey vurmuşum yani. Helal olsun. İlk defa kendime gerçekten şu an kendimden bir tırsmadım değil yani. Lan ne yaptım lan az önce öyle beş kişiye birden sıktım. Aşağı indim, öbürüne sıktım. Kaçacaktım, kaçamadım, vurdum. Vallahi götüm burada. Açayım açayım mı? Abla sen neysen kitap yaz okurum be. Sen sen ne evlisin değil mi? Sen çocuğun vardır şimdi. Kocandan ayrısın. Evet.
Weź, ogarnij się.
Mis- Mistrzostwo za ząb.
Nie no, grajcie na serio.
Ale co? Bo mój ko kolega tutaj jakiś myśli, a nie jakiś śmieszny chyba gra.
Vay anasını sikeyim. Adamın elindeki keleşe bak, belamı sikti sabahtan beri.
Mhm.
Orospu çocuğu ya. Bir keleşi var var ya.
Poważnie.
Rozwaliłem ci korek dzisiaj.
No okej, okej. Kurwa, nie gram w tą grę.
To wy.
Abi Allah belasını versin bu keleşin ya. İlk baş biz seçek dedim. İlk baş biz diyor.
Full A.
Ananı sikim fare. Ha siktir. Beyler. Shit.
Yes, yes, yes. No problem, no problem. No problem. Rushing, no problem. Shh. No problem, please rush. One man. Yeah, yeah, yeah. Ananın amına rush, tamam.
E, free no one, ale okej.
beş yüz kırk yedi vurmuşum. Vallahi en son götten sikeceğim kendimi ya. Abi full çalmışlar. Başka <laughs> saygı duyuyorum yani ben.
Tumi.
Mua. Oh, one man, one man, one man.
Ej, no tam jest o. I mi. Back, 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 back.
Baba onu da zaten alsın bir zahmet be. Hı? Ey, ey, B, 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 B. B, B, planning B. Safe, no problem. No problem. Four man. Abi şuraya yazacak, hasara yazacak bir şerefli bir hasarımız olsaydı bari. Abi ne yapıyorsun sen? Abi sen ne yapıyorsun ya? Abi iyi misin sen? Gerçekten. Vallahi en son götten sikeceğim seni. Beyler iyi değil bizim takım ya. Bunlar ruh hastası amına koyayım. Yanlış takıma geldik ya, siktir. Şşş. Please and the fire.
Chłop wali tylko do odcinu.
Ej, dawajcie kikamy wszystkich i się poddajemy.
Bomb down, bomb down, bomb down. Rush, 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 rush.
Fioletowego.
One, one.
What the fuck I am? What the fuck? What the fuck? Please team. Team?
Sorry, man.
Kliknij T F jeden, chłop.
Why? What the fuck? Frog.
Please F one.
Why F one?
Ej, ile masz lat, kolega?
Sorry man. Uh, I...
You please F one please team.
No. No me. Fuck you, purple.
You fuck you. Please, I am I am I'm Why bot?
You bot.
I am bot. <laughs> Team, team please.
You noob.
Team please F one. What the fuck team?
Dobra, zamknij mordę, frajerze jeden.
I am fuck bot. You bot.
Dobra, zaraz do ciebie przyjdę, nie wiem, zabiję ci rodzinę. Chcesz tego?
Frog, you bot. You fucking bot.
Chłopie, ty dziesięć lat masz.
Yeah man.
Chcesz tego? Brudasie?
dziesięć lat masz, chłopie. Możesz zrobić.
Zasraniec zwalony.
Orospu çocukları ya. Ben bu videoyu çektiğim zaman anasını sikeyim.
Ile masz lat, kolego?
Co? Ja mam piętnaście.
Kendime düzgün video çekemeyeceğim mi?
A chuj nie piętnaście.
Ya bir kahpenin çocuğu çıkar beni atar.
No a ty ile masz?
Ja mam czternaście.
Ya orospu.
Nie masz piętnaście. Tak nie brzmi piętnaście.
Ja mam piętnaście.
Tak nie brzmi piętnaście.
Kim amına koyayım bu kadar hasar olmuş. Oh. My teeth. <laughs> Niye üzüldüm amına koyayım bu kadar?
Nie no, tak naprawdę ile masz lat, kolego?
Oh shit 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 shit. I am flash.
Dobra, poddajcie się.
Güzel.
Ile masz lat, kolego?
Nice, nice.
Siktirsin gitsin şimdi orospu çocuğu.
Skąd jesteście, panowie?
Podkarpacie.
A ten drugi?
Bu videoyu kesmeden atacağım. Tamam.
Bu videoyu kesmeden atacağım ve C S G O'da ne kadar orospu çocuğu varsa, ben hayatım boyunca hiçbir zaman anneye, hani aileye karşı, kişisel aileye karşı, anneye karşı asla küfür etmem. Ama şunu söylemek istiyorum ki C S G O'da ne kadar orospu çocuğu varsa hepsinin annesini sikeyim. Bak, annesini sikeyim, anasını değil, annesini sikeyim. Ee, özellikle de bu Rus tarafları falan ve bu az önce konuşan İngiliz, Rus arkadaş gibi İngiliz olsun fark etmez. Bu şekilde orospu çocukluğu yapan ne kadar e, arkadaş varsa hepsinin annesini e, sikeyim. Tamam. Bu videoyu da ben kesmeden atacağım. otuz üç dakika olmuş. Atacağım ve C S G O'daki gerçekten isyanım, hani yok ben gerçekten laf gelişi şaka olsun diye demiştim. Hani video çekince güzel bir maç çıkaramıyorum. Ve farkına vardım ki inanın bana gerçekten maç çıkaramıyorum. Yani video kapandığı zaman çok güzel çık oynuyor ama hiçbir şekilde e, yani mesela önceki elleri e, bildiğiniz karşı taraf hile falan açmıştı. Kimi açmamıştı yani iyiydi bilmiyorum. Yani yeniliyordum her neyse, güzel bir maç çıkaramamıştım. Bir kill falan alıyordum hep. Video açtığım zaman bir kill, açmadığım zaman anasının amı gibi. Şimdi ise ve gördüğünüz gibi iki el üst üste atıldım. Bakın iki el üst üste atıldım. Ve sebepsiz yere. Hani ikisinde de kötü oynuyorum değil. Mesela birincide üçüncü sırada mıydım neydim? İkincide işte gördüğünüz gibi dördüncü sırada falandım. Bunu kırpmadan atacağım. Bilerek kırpmadan atacağım. Ee, kırpmanın bir anlamının olmadığını düşünüyorum. İzleyenler bu şekilde izlesin. Sizleri seviyorum çünkü kırparsam belki derler aralıklı atmışsındır. Bir saat iki saat aralıklıdır. Hatta direkt. Hatta direkt çok özür dileyerek şu an kameradan gösteriyorum size. Bakın. Bakın şu an tripod vardı altımda. O yüzden bir dakika. Şunu bir dakika şu şekilde bu şekilde göstereyim. Bakın otuz dört dakika olmuş ekran kaydım. Gördüğünüz gibi otuz dört dakikadır ekran kaydım var. Şunu da sıkıştıralım. otuz dört dakika. Eğer olur da acırsam, kırparsam otuz dört dakikalık ekran kaydı olduğunu unutmayın. Ee, sizi seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ee, C S G O videolarının gelmemesi sebebi bu. Ki tabi bırakacağım değil, elinde sonunda gene atacağım ama yani bunun bende nasıl bir etki yarattığını farkına varın diye attım. otuz beş dakikalık bir orospu çocukluğu vardı, onu attım. Bunların anasını sikim orospu otuz beş dakika boyunca. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
West Side. First off, fuck your bitch in the click you claim.